Genelde bir ülkede bir sokak hareketlenmesi olduğu zaman, özellikle sevilmeyen bir ülkede oluyorsa bu sokak hareketlenmesi, İnsanlarda hemen aa devrim mi geliyor gibi bir beklenti olmaya başlıyor. Ancak bir devrimin olabilitesinin güçlü olması için o ülkedeki devrim yapmak isteyen kesimlerin silahının olması, örgütlü olmaları ve en önemlisi de liderlerinin olması lazım. Ancak İran'daki bu son birkaç gündür işte o devrim beklenen yerden bakıyoruz. Henüz bir lider ismi çıkmış değil. Silahlı güç olarak direnç gösterebilecek bir yapı da söz konusu değil. Ve bakıyoruz ki gayet de dağınıklar, örgütlülük de yok ki zaten liderleri olmadığı için örgütlülük olmaması doğal. E, bazı ülkelerde mesela Arap Baharı sırasında bazı ülkelerde bu vardı ve yine eski Sovyet ülkelerindeki o renkli devrimlerde de vardı. Ya da seksenlerin sonlarında o Doğu bloğunun çözülmeye başladığı dönemde yine Avrupa'daki Romanya hariç diğer ülkelerde de aynı durum söz konusuydu. Daha fazla kan dökülmesin diye istifa edip çekilme durumu olabiliyordu bazı liderlerde. Mesela Gürcistan'daki Gül devrimi miydi, Lale devrimi miydi? Orada mesela lider şey diyordu, işte daha fazla kan dökülmesin diye istifa ettim demişti. Harbiden de biraz kan dökse harbiden adam daha uzun yıllar yönetebilecek konumdaydı. Özellikle Rusya'nın desteği sayesinde. Ancak o bunu tercih etmemişti ve bu şekilde davranan birçok erdemli lider var. Doğu Avrupa Baharı'nda ya da o eski Sovyet ülkelerindeki renkli devrimlerde ve Arap Baharı'nda bir sürü böyle örnek gördük. Ancak İran'daki Molla rejiminde bu erdem yok. Çünkü onlar sanki bir Darül Harp'teymiş gibi ve sokaklardaki insanlar münafıkmış gibi ve tabii ki oradaki ortam işte bir sekülerlik, dindarlık, laiklik, muhafazakarlık ortamına da döndüğü için biraz da karşı tarafı kendi insanı olarak da görmüyor. Yani onların kanı dökülmüş mü, dökülmemiş mi, ölmüş mü, ölmemiş mi umrunda da değil. O yüzden çok rahat işte Besic milisleri, İran devrim muhafızları, işte emniyet güçleri vesaire çok rahat şiddet uygulayabiliyorlar. Çünkü karşı tarafı kendilerinden görmüyorlar. Sanki onlar hepsi işte A B D, İsrail, Almanya, Fransa, İngiltere ajanı ya da ajanı değilse de en azından militanı, sempatizanı. Yani onlar kendi insanı değil. Onlar başka bir cephe. Bu yüzden iki bin dokuzda, iki bin on yedide, işte iki bin on yedinin sonları, iki bin on sekizin başları, Aralık Ocak aylarıydı. Yine iki bin on dokuzda hep İran'da sokaklar hareketlendiğinde, Arap Baharı'ndan dolayı biraz iki bin on birde de vardı ufak tefek. Yani iki bin dokuz, iki bin on bir, iki bin on yedi, iki bin on sekize bağlayan günler ve iki bin on dokuzdaki o sokak hareketlenmelerinde de yine aynı beklenti vardı. Aa, devrim mi geliyor, İran'daki molla rejimi çöküyor mu falan. Ancak en nihayetinde işte biraz böyle sokaklar karıştı, yine benzer şiddet olayları oldu. Tabi bu kadar boyutu fazla değildi. Ancak en nihayetinde Besic milisleri, İran devrim muhafızları gerçek mermi kullanmaya başladıklarında seri bir şekilde sokaklar dağıldı. Neticede devrim için gereken en önemli şey liderlik. iki bin on ve iki bin dokuzdaki Şaibeli seçimler yüzünden başladığı söylenmişti. İşte muhalifler seçimde bir hile var demişlerdi ve onların ittirmesiyle insanlar sokağa çıkmışlardı vesaire. O zamanki olaylarda bir liderlik olduğu halde başarısız olmuştu. iki bin on birde, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz bunlarda bir liderlik de yoktu ve şimdi de yok. Tabi ilerleyen süreç neler gösterir bilemiyoruz ama gidişat da pek öyle bir büyük bir ismin çıkıp liderlik edeceğine dair bir emare de vermiyor. Ayrıyeten sokaklardakiler de çok dağınıklar. Yani şehir şehir, bölge bölge, hatta mahalle mahalle, sokak sokak birbirinden bağımsız gruplar. Aynı şeyi istiyorlar. Aynı hedefe varmak istiyorlar. Ancak birbirlerinden kopuklar. Yani bir örgütlülük yok. Ve tabii ki bireysel silahlanma oranı düşük İran'da. Şimdi bazı ülkelerde, özellikle iç savaşa giden çoğu ülkede bireysel silahlanma oranı yüksekti. Mesela Yemen'de A B D'den sonra kişi başına en çok silahın düştüğü ülke Yemen'dir mesela. Ve şu an en kanlı iç savaşlardan biri Yemen'de yaşanıyor. Aynı şekilde Libya, Suriye, bunlar hep bireysel silahlanma oranının yüksek olduğu ülkelerdi. Ancak İran'da bireysel silahlanma oranı düşük. Var olan silahlarda hep işte besic milisleri, İran Devrim Muhafızları, İran ordusu, emniyet güçleri vesaire onların ya da bazı ufak tefek kaçakçı gruplar, uyuşturucu kartelleri, ufak ufak da terör örgütleri var. Ve o ufak terör örgütlerini büyütmeye çalışıyorlar. İşte özellikle mesela Ahvaz Kurtuluş Hareketi var. İran'ın Ahvaz, Huzistan bölgesinde, Irak sınırlarında petrol zengini bir bölge. Burayı ayrı bir Arap devleti haline getirmek istiyor bu örgüt ve Körfez İşbirliği Teşkilatı da bu örgütü büyütmek istiyor. Ancak henüz başarılı olmuş değiller. Hatta beş altı sene önce onun liderini Hollanda'da vurdurtmuştu İran istihbaratı. Aynı şekilde Güney Azerbaycan Kurtuluş Hareketi diyorlar. Güney Azerbaycan Milli Hareketi, Milli Uyanış Hareketi diyorlar. Ancak bunların da sadece isimleri var. Yine Kürtlerde P J A K, I K D P'den bahsediliyor. Ancak işte Suriye'de, Irak'ta, Türkiye'dekilere kıyasla çok çok pasifler. Beluçlar Pakistan'daki Beluç örgütlere kıyasla İran'daki Beluçlar yine çok pasifler. Yani daha çok yol var gibi gözüküyor. Genel olarak bir devrim için gerekli liderlik yok, örgütlülük yok, bireysel silahlanma yok. Azınlıklarda da hani devrim olamıyor. Bari işte Güney Azerbaycan'ı mesela İran'dan kurtaralım desen dış destek yok. Azerbaycanlılar bu konuda daha ateşliler. İşte Güney Azerbaycan'ı İran'dan kurtaralım vesaire diyorlar. Ancak Türkiye zaten işte Suriye, Irak, Libya, Yunanistan falan zaten derdi başından aşkın. Pek mevcut konjonktürde işte Güney Azerbaycan'ın İran'dan ayrılmasını isteyecek, bunu destekleyecek bir hali de sanırım Türkiye'nin yok. Yani İran'da devrim olma ihtimali düşük. Ha, ama sürekli bu tür gösteriler olacak gibi. Zaten işte iki bin on yedinin sonlarında başlamıştı. iki bin on sekiz başlarında devam etmişti. iki bin on dokuzda yine oldu. İşte şimdi pandemiden dolayı bir sanki ara verildi ama işte şimdi iki bin yirmi iki ve yine oluyor. Böyle sık sık olacak gibi. Ancak ne zaman bir devrim göreceğiz? Orası çok uzak bir ihtimal gibi geliyor. Özellikle bu lidersizlik, örgütsüzlük ve silahsızlıktan ötürü. Azınlıkların durumu devrim ihtimaline göre biraz daha iyi. Ancak o da yine kat edilmesi gereken yol var.
Maalesef bazı yerlerde diktatöryel rejimler dış destek olmadan indirilemiyor. Özetle İran'daki devrimcilere silah lazım, örgütlenme yeteneği lazım ve en önemlisi lider lazım.